Görmedik. Bunların hiçbiriyle yetinmeyerek siyasette gençlerimizin önünü açtık. Birilerinin ısrarla karşı çıkmasına, statükocu bir anlayışla ne gerek var demesine aldırmadan seçilme yaşını hatırlayın. otuzdan nereye indirdik? on sekize. Bunu biz yaptık. Ne diyorlardı? Parlamentoyu çoluk çocuğa mı bırakacağız? Biz böyle bir şeyi kabullenmedik. Asıl olan genç yaşta parlamentoda diri, dingin, genç iradeyi oraya yerleştirmek dedik ve bunu yaptık. Tabii milli iradenin tecelligahı olan Gazi Meclisimizde gençlerin daha fazla temsil edilmesini sağladık. Onlara daha fazla imkan tanıdık. Sevgili gençler, şu hususu sizlerle büyük bir gururla paylaşmak isterim. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisimizdeki en genç beş milletvekilinden dördü milletin umuduyla yola çıkan, siyasetin milletin çizdiği istikamette yürüten AK Parti'mizin saflarında siyaset yapıyor. Partimizin en genç dört milletvekilimizden biri yine Gaziantep'in evladı olan Mesut Bozatlı kardeşimizdir. Görüyorsunuz çok da genç. Aynı zamanda yakışıklı. Kendisi daha önce partimizin İl Gençlik Kolları Başkanı olarak görev yapmış. Şehrimize, gençlerimize ve ülkemize başarıyla hizmet etmişti. Şimdi de bu vazifeyi Yüce Meclisimizin çatısı altında yürütüyor. Biz gençlik kollarımız başta olmak üzere partimizin tüm birimlerini, tüm kademelerini bir okul olarak görüyoruz. Bu okullarda ülkesine, milletine ve değerlerine bağlı gençler yetiştirmeye gayret ediyoruz. Bunu muhalefet partilerinde asla göremezsiniz. Onlar gençleri kendi siyasi ajandalarının, rant mekanizmalarının bir parçası, işlevsel bir aracı olarak kullanır, sonra da bir kenara atarlar. Gençlerimizin sorunları, bu ülkenin aydınlık yarınlarının inşasında gençlerin söz sahibi olması, bunların gündemimizde bizim alır ama onların almaz. Onlar ne yaparsa yapsın bizim yol arkadaşımız sizlersiniz.
Siz gençlerimizle daha nice uzun yolları el ele, omuz omuza, gönül gönüle vererek yürümeye devam edeceğiz. Unutmayın, sizler duruşunuzla, bilginizle, merhametinizle dünyaya örnek olmuş gençlersiniz. Sınırımızın hemen ötesindeki Suriye'de savaştan, ölümden ve zulümden kaçıp ülkemize sığınan milyonlarca insana şefkatle kucak açmış, onlarla ekmeğinizi paylaşmış müşfik gönüllersiniz. Yalnız bu misafirperverlik ruhu bile sizlerle iftihar etmemiz için yeterlidir. Hep söylüyorum. Biz sizin zamanınızın misafirleriyiz. Büyüklerimizin bize emanet ettiği sancağı bizden siz devralacaksınız. Türkiye yüzyılının asıl mimarı yine sizler olacaksınız. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da özgüvenli, bilgili, birikimli ve vicdanlı bir şekilde ülkemize değer katacağınıza yürekten inanıyorum. Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık etsin diyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu kısa takdimin ardından şimdi sözü sizlere bırakıyorum. Söz sizde.
Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, yüksek müsaadenizle bizler salondaki sorulara geçmeden önce, sizler gelmeden önce arkadaşlarımız sokak röportajları hazırladılar. Gaziantep sokaklarında mikrofonu halkımıza uzattık ve onlara sorduk. Şimdi müsaadenizle bu sokak röportajları videosunu izliyoruz hep beraber.
Cumhurbaşkanımız yarın şehrimiz Gaziantep'e geliyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şahsen ben mutlu oldum. Cumhurbaşkanımız geliyormuş.
Daha kendisini çok görme fırsatım olmadı. Geleceği için çok mutluyum açıkçası.
Çok iyi olur bence, gider görürüz kendisini. Seviyoruz da zaten. Yani mutlu oluruz.
Bekleriz heyecanla.
Sevindim gelmesine.
Mutluyuz, iyi ki geliyor. Şehrimizi ziyaret ediyor.
Cumhurbaşkanımızın en sevdiği yemek sizce nedir?
Kuru fasulye pilavdır herhalde. Patlıcan kebabı olmalı.
Kuru fasulye pilav demek istiyorum.
Patlıcan kebabı.
Patlıcan kebabı.
Kuru fasulye pilav.
Kuru fasulye pilav.
İskender seviyordur.
Pilav gibi geliyor bana. Pilav mesela böyle halktan bir yemek ya.
Hiç görmedik yemek yediğini.
Cumhurbaşkanımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah yolunu bahtını açık etsin, sağlığından ödün vermesin. Kendisi bizim için çok önemli birisi.
Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, bugün salonumuzda gençlerimizin yanı sıra ünlü sanatçımız Ersay Üner ve ekip arkadaşları da bizimle beraberler.
Müsaade ederseniz soru cevap kısmına geçmeden önce kendilerinin seslendireceği parçayı hep beraber dinlemek istiyoruz. Buyursunlar efendim.
İnsan insan.